Misafirlerimize içki ikramı yap lütfen.
Yok sağ ol.
Teşekkür ederiz. Ne biçim yemek daveti bu? Hiç sofra kurulmuyor mu bu evde?
Senin de gözün doysun. Ortada o kadar yemek var yani daha ne olsun?
Sen bunları yemek mi diyorsun?
Kanepeleri görmüyor musun? Anne yengeci, karidesi, somonu, havyarı yok yok yani masada.
Kızım, görmemişliğin lüzum yok. Ayıp.
Görmedik. Nerede göreceğiz ki?
Daha daha kavuşamazmış diyenler utansın.
Hmm. Dağ gibi delikanlıyım diyorsun yani.
Öyle değil mi?
Yani. Fena değilsin tabii de. Abartmayalım yani, daha kadar da değil.
Ya zamanında atalarımız öyle demiş. Benim suçum yok.
Bak sen.
Ne yapıyorsun?
Kim bu kız? Nereden tanışıyor bunlar?
Vallahi güzel kız, yakışır abime.
Ha, tencere kapak diyorsun yani. Git çağır abini. Hadi.
Ay aman anne sen de bazen gerçekten yani.
Susar mısın? Git çağır dedim sana.
Seher, bırak genç adam sohbet ediyor kızla, ne olacak?
Selam. Mina.
Derin.
Memnun oldum.
Ben de.
Kız kardeş.
Annem çağırıyor abi.
Annem çağırıyor. Tamam.
Teşekkür ederim.
Sanki dün evimizi basmamış gibi ne kadar rahat. Sahtekar.
Seher sessiz ol. Ayıp.
Duymaz, duymaz.
Geliyorum. Dünürüm, hiçbir şey yiyip içmediniz. Deniz mahsulü sevmiyor musunuz yoksa? Bilseydim farklı bir menü hazırlatırdım size. Dürüm yaptırayım.
Ah yok, teşekkür ederim, sağ olun. Gün boyu tebrik için gelenimiz gidenimiz çok oldu sağ olsunlar. Börekti çörekti derken eşlik etmeden olmaz. <laughs> Abartmışım.
Anlıyorum.
Ya karbonhidrat. <laughs>
<laughs>